Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşegül Alanlı. Bugün sizlerle makrome raf yapacağız. Öncelikle bu görmüş olduğunuz üst kısmı öreceğiz. Daha sonrasında alt kısmına şu şekilde benim boyanmış bir tahtam var. İsterseniz bu tarafını da kullanabilirsiniz. Yani normal ahşap bir tahta da kullanabilirsiniz. İsterseniz benim gibi renkli de tercih edebilirsiniz. Daha düzgün bir odun parçasını kullanabilirsiniz. Ya da oklava tarzı kullanılmayan bir tahta varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde alt kısma doğru bir örme çalışması yapacağız. Daha sonrasında tahtamızı şu şekilde sabitleyip bir raf görüntüsü vermeye çalışacağız. Dediğim gibi bu şekilde odun kullanmak istemezseniz daha düz bir odun kullanırsanız daha uyumlu olacaktır. Benim elimde olmadığı için ben size göstermek için böyle bir odun tercih ettim. Tahtamız da bu şekilde. 4 tane köşelerinden deliklerini açtık. İplerimizi takıp raf şeklini verebilmemiz için. Ben 20 tane ip kullandım. Hepsi 2,5 metre uzunluğunda. İplerle ilgili de iplerin satışını sağlıyorum. Her videoda söylediğim gibi. Aşağıdaki açıklama kısmına iplerin linkini bırakacağım. Oradaki sitemiz üzerinden satın alabilirsiniz. Bana farklı modeller iletmek isterseniz ya da sorularınız için aşağıdaki yorumlar kısmı dışında aşağıdaki açıklama kısmında da Instagram hesaplarım olacak. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Beğendiğiniz modelleri iletirseniz eğer benzer modelleri toplayıp bir çalışma yapmaya çalışıyorum sizin istediğiniz modeller üzerinden. Bu şekilde umarım beğenirsiniz. O zaman şimdi başlayalım. İlk olarak dediğim gibi 20 tane 2,5 metre uzunluğunda ipimi taktım odunuma. Daha sonrasında sizi yaklaştırıp örme kısmına geçeceğiz beraber. Evet, iplerimiz bu şekilde. İplerimiz 3 mm kalınlıkta tarama makrome ip olarak geçiyor. İlk başta ben kare düğüm modeliyle başlayacağım. Ortada bir üçgen modeli vereceğiz. Bu model de sizden bana gelmişti. Birkaç kişi göndermişti. Ben de elimde olduğu için hani çalışma yapmak istedim. Ama farklı şekillerde modeller isteyenler olursa da onları bana iletebilirler dediğim gibi. Şimdi ilk başta kare düğüm tekniğiyle başlayacağız. Zaten birçok videoda gösterdim. Yani çoğu videoda da sık kullanılan bir teknik. Şu şekilde ilk iki ipimizi alıyoruz. Ortadaki iki ipimizi bırakıp sağ ve sol taraftaki iplerimizi ortaya doğru sağdan atıp soldaki ipimi onun üzerinden ve arkadaki halkadan geçirip çekiyoruz. Bu şekilde ilk düğümümüzü atmış olduk. Şimdi tekrar bu sefer soldaki ipim üstte, sağdaki ipim onun üzerinden ve arkadan geçirip çektim. Gördüğünüz gibi düğümüm oluşmuş oldu. Aynı şekilde tüm sıraya aynı işlemi yapıyoruz sona kadar. Yine sağdaki ipim üstte, soldaki ipim onun üzerinden ve arkadan geçirip çektim.
Şimdi soldaki ipim üstte, sağdaki onun üzerinden ve arkadan geçirip çekiyorum. Tüm sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Daha sonrasında ikinci sıraya geçeceğiz. İlk sırayı tamamladım. Şimdi ikinci sıra için soldan 2 tane, sağdan 2 tane ipimi ayırıp bunları örmüyorum. Bunlar dışında ortada kalan tüm iplerimi aynı şekilde örüyorum. Sıradan devam ediyorum. Bu işlem yukarıdaki iki ipi birleştirmeye yarayan bir işlem. Yine aynı şekilde ortadaki 4 ipimi aldım sıradan ve örme işlemini devam ettiriyorum. Sona kadar bu sırayı da, ikinci sırayı da örüyorum. Şimdi ikinci sıramızı da tamamladık. Şimdi üçüncü sıramızı da yapacağız. Ben biraz daha, bir tık daha uzun olmasını istediğim için, yani bu örgü kısmının biraz daha bol durmasını istediğim için bir sıra daha örmek istiyorum. Aynı şekilde birinci sıradaki gibi tüm ipleri tekrar örüyorum. İlk baştaki ikiyi de dahil ediyorum bu sefer. Sıradan aynı ilk sıradaki gibi tüm iplerimi örüyorum. Yine en sona kadar tabii ki. Evet, şimdi bu sırayı tamamladıktan sonra ikişer tane yine yanlardan ayırdım. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi zaten tam 10 tane düğümümüz var. 5-5 şeklinde iki tarafa ayırıyoruz. O da şu şekilde oluyor. Şimdi ortadan bunları ayırdıktan sonra da ortadan 2-2 ayırıp bunu arkaya atıyorum. Bunları örmeyeceğim. Şöyle attım. Bunları örmüyorum. Daha sonra elimde kalan bu kısım için şöyle, bu kısım için 5 tane düğümüm vardı. Sadece 4 tanesini yapıyorum şimdi bu sırada. Şimdi 4 tane örüyorum iki tarafa da. 4 düğüm yapıyorum yan yana. Zaten sıradan olan ipleri ördüğünüzde 4 düğüm çıkacak. Şimdi iki tarafı da 4'er tane yaptım. Şimdi yanlardaki ipleri de dahil edip yine 4 tane örüyoruz. Daha fazla değil. Yine 4 tane örüp şu 2'yi örmeyeceğiz. Yani şu sıradaki 4 taneyi öreceğiz. Sonra artık azaltarak devam edeceğiz.
Sıradan 4 tane bu taraftan örüyorum. Aynı şekilde sol tarafta yaptığım gibi de sağ tarafta da 4 tane daha öreceğim. Yanda ayırmış olduğum ikili ipimi dahil ederek. Şu ipimi de alacağım. Burada da sağdan sola doğru örerseniz eğer en azından bu kısımda kalan iplerin ikisini örmemiş olursunuz. Şimdi aynı şekilde dıştan içe doğru 4 tane düğüm yapıyoruz. İkinci dörtlüyü de ördük. Yine bu sefer öreceğiz ama bu sefer içeriden 2 tane. Şimdi yukarıdakini bıraktık. 2 tane. Şimdi içeriden 2 tane bırakıp sıradan devam edeceğiz. Dışarıdan da atıyorum. Şöyle dışarıdan da 2 tane bıraktım. İçeriden de 2 tane bıraktım. Örüyorum. Şimdi üçlü kısmı ördüm. Şimdi burayı dışarıdaki 2'yi dahil edip yine 3 örüyorum. Yine 2 ayırdım. Şimdi 2 öreceğim. Şöyle düzeltelim. 2 tane düğüm yapıyorum. Gittikçe azalıyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi 2 düğüm yapacağım. Daha sonra yandakini dahil edip tekrar 2 yapacağım. Sırayla tekrar dahil ediyorum. 2 düğüm daha yapıyorum. Ama ikiliyi yine atıyorum. Bir adet düğüm yapıyorum. İkiliyi dahil ediyorum. Son düğümümü de yapıp üçgen modelimi tamamlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kısım tamamlanmış oldu. Aynı işlemi sağ taraf için yapıyorum. Evet, şimdi iki tarafı da bitirdim. Modellerini ortadaki ipimi ön tarafa alıyorum öncelikle. Şimdi tek çizgi şeklinde olan tekliğimizi kullanarak şu kısımdan bir üçgen modelinin etrafını çerçeveleyeceğiz. Ortadaki iki ipimi kullanıyorum ben bu iş için. Sağ ve sol tarafa.
Önce sol tarafa doğru kullanacağım. Soldaki ipimi tuttum. Bu ipi hiç bırakmıyorum. İsterseniz masada yapın, daha sabitleyerek yapın. Bu ipi hiç bırakmadan yaparsanız eğer düz çizgi şeklinde sonuca ulaşabilirsiniz. Alttaki iplerimin her birine ikişer defa düğüm atıyorum. İpimi sabit tuttum. Alttan, üstte ve halkadan. Bu şekilde çektim. Şimdi tekrar üstten ve halkadan ve çektim. Bu şekilde ilk düğümümü atmış oldum. Sıradan tüm iplerimi aynı şekilde atacağım. Üstten ve halkadan. Gördüğünüz gibi hiç bozmadan atarsanız eğer düğümleri ve güzelce sıkarak yaparsanız dalgalanma da olmayacaktır. Tek çizgi modeli de oluşacaktır.
Her bir ipi ikişer defa düğüm atıyoruz. Sona kadar gidiyoruz.
İki tarafında örme işlemini tamamladım. Çizgi şeklinde ördüm. Şimdi ben modelimi ters çevirip arkadan örmeye devam edeceğim. Çünkü şu çizgi modelimi aynısını yapacağım ve şu şekilde bir görüntü elde etmek istiyorum. O yüzden tersten öreceğim. Şimdi ters çeviriyorum arkasına. Şimdi burada çizgi modelimi ortaya çıkartacağım. Orta kısımdaki boşluğu kapatmak için tam ortada kalan iki ipi çapraz şekilde tutuyorum ve üzerine örüp sağdan sola doğru çizgi modelimi devam ettiriyorum. Tüm sırayı öreceğim. Burada görmüş olduğunuz model, buradaki desen ön tarafa geçmiş olacak arkadan ördüğümüz için. Bu şekilde ilk sırayı tamamladım. Şimdi bir sıra daha öreceğim. Ön kısmına bakalım isterseniz. Şöyle. Tam gösteremedim de. Şu şekilde model ön tarafa geçmiş oldu. Şöyle. Şimdi tekrar bir sıra daha olmasını istiyorum. Çünkü gayet şık gözüküyor. Bir sıra daha olmasını istiyorum dediğim gibi. O yüzden tekrar öreceğim. Yine aynı şekilde çapraz yapıyorum. Aynı en sona kadar geliyorum. Bu arada en sondaki birer tane iplerimi örmüyorum. Şimdi ikinci sıraları da tamamladım. Bakalım düzüne çevirince siz de beğenecek misiniz?
Ben çok beğenmiştim bu modeli. Nasıl yapılıyor düşünürken meğerse bu şekilde yapıldığını fark ettim. <laughs> Size de kolaylık olsun diye göstermek istedim bu modelde, bu çalışma üzerinde. Şimdi bu şekilde modelimiz ortaya çıktı. Şimdi tekrar orta kısımdan yine aynı şekilde buradan bir çizgi yapacağım. Yine aynı sona kadar geleceğim. Daha sonrasında üçgen kısmı birleştireceğim. Orta kısmı olduğu gibi bırakmak istiyorum ben. Dediğim gibi ilk önce çizgi kısmını tamamlayacağım. Daha sonrasında tekrar size göstereceğim. Ortadan yine iki ipimi aldım. Artık hani bu kısımdaki bitmiş de kapatıyormuşuz gibi bir görüntü vermek için yine en sona kadar gidiyorum. İki tarafı da kapattık gördüğünüz gibi. Şimdi dış kısımdaki ipleri kullanmıyoruz. Orta kısımdaki ikinci yaptığımız çizgilerin iplerini ortaya dönüyoruz. Daha sonrasında yine iki sıra aynı işlemi yapacağız. Ters çevirip daha sonra bir tane daha çizgi yapıp modelimizi bitireceğiz. En sondaki iplerimizi iç kısma doğru çevirip üçgen modelimizi orta kısmını kapatıyoruz. Şöyle ortaya kadar geleceğiz. Yukarıdan ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Tam şu kısma. Tam şu orta kısma kadar şöyle geleceğim. Şöyle birleştireceğim. İki tarafı da örüyorum. Evet, şimdi üçgenleri birleştirdik. Artık orta kısmı ben boş bıraktım dediğim gibi. Siz için doldurabilirsiniz. Farklı modeller yapabilirsiniz. Ya da artık ipleriniz varsa aralardan geçirebilirsiniz. Belki öyle bir şey deneyebilirim. Ben şimdi modelimi ters çevirip yine aynı şekilde iki sıra daha öreceğim kenarlardan. Daha sonrasında artık en sonki birleştirme kısmını birleştirip bitireceğim. Şimdi ters çeviriyorum, dediğim gibi iki çizgiyi yapacağım. Şimdi bu şekilde tamamladım modelimi. Üst kısımdan ipimi ölçüyorum. Boyuna göre kesiyorum. İlk ipimi takacağım.
Şöyle. Diğer tarafı da aynı şekilde boyuna göre ölçüp keseceğim. İki tarafı da iplerimi taktım. Şu şekilde dik durmasını istiyorum rafımın. Şimdi yukarıdan taktığım ipimin ön taraftakini öndeki delikten, şu an geçiremiyorum. Neyse. Arkadakini de arkadaki delikten geçiriyorum. Daha sonra diğer tarafı da geçireceğim. Ona göre eşitleyip altından düğümleyeceğim. Evet, son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim size de. Alt kısmından bu şekilde 4 yerinden sabitledim. Dediğim gibi orta kısmını siz doldurabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.